Sarayı gezen e, Alman Mareşal Moltke diyor ki e, kendisi ne Avrupa ne de Asya üslubunda olmamakla birlikte bulunduğu şirin çevrede sahiden güzel bir etki yapan yeni bir saray olarak ifade ediyor. Miss Pardo daha başka ve daha gerçekçi bir ifadeyle tabii ki başka bir dünyaya ait. E, diyor ki bir seyyah saray bahçelerinin üstündeki tepelerde durup aşağıya deniz tarafına beyaz mermerden yapılmış gösterişli bir sütun dizisi ile korunan bu ağır, kaba, ahşap büyük yapıya baktığı zaman imparatorluğun bu ikametgahının eşsiz ve hayranlık uyandıran mevkiine karşı hı hı. değersiz olduğunu üzüntüyle belirtirse kendisini hoş görmek gerekir. Bu şahane ortamda Boğaziçi'nde ve bu şahane bahçenin altına yapılamayacak değersiz bir saray olarak kabul ediyor. Ve bir İngiliz lady'si bu. Asla Boğaziçi'ne yakışmayan bir mimari olduğunu söylüyor. Hakikaten içinde her şey var. Korint, İyon, Dor, bütün etkileri gördüğünüz uzun ömürlü olmayacak da bir saray nitekim. E, fakat bin sekiz yüz otuz dörtte inşası başlıyor. bin sekiz yüz otuz dört sonbaharına yetişmesi planlanırken inşa bin sekiz yüz otuz dokuz yazına kadar uzayacak ve Sultan Mahmud'un bu e, arzu, büyük arzuyla inşa ettirdiği bu büyük saray ne yazık ki kendisinin adımıyla şereflenmeyecek. Çünkü padişah kız kardeşinin Çamlıca'daki köşkünde bu sarayı muhtemelen seyrederek inşasını vefat edecek.
Şimdi peki biz e, bugünden baktığımızda mesela okuduğumuzda e, Murat Bardakçı'nın yazısında diyor ki inanışa göre uğursuzluk veyahut lanet mezarlara saygı gösterilmeyip üzerlerine saray inşa edilmesiyle başladı. Eskiyi bilen İstanbullular seneler boyunca mezarlar aşağıda öylece dururken üzerine yapılan saray cayır cayır yandı. Zaten yangın da görecek. Çırağını değil tamir etmek, kabirler nakledilmeden oraya çivi bile çakılamaz diyorlardı. Peki o dönem E, dehlizlerde kabirler dururken e, burayı taşıma derdine düşmüşken insanlar filan buna tepki gösteren olmadı mı?
Ee, yani padişah emri tabii takdir edersiniz ki buna gösterilebilecek karşılığı, yani şeyin bir hududu, haddi hududu var.
Ya da ne bileyim orada zamanın din alimleri olabilir, Şeyhülislam olabilir. Birileri çıkıp da ya biz ne yapıyoruz? Çünkü oradan oraya, oradan oraya yani çok fena taşınmış bunlar.
Var mesela. Belki bununla ilgili bir cevap yine Miss Pardo'dan verebilirim. Miss Pardo diyor ki bu müşkül durum karşısında dervişlerin çıkarılmasını sağlamak amacıyla Sultan Şeyhülislam'a başvuruyor. Bakın mezardan bile bahsetmiyorum.
Hı hı.
Dervişlerin buradan naklinden bahsediyorum başka bir Mevlevihaneye. Miss Pardo diyor ki Şeyhülislam bunu da reddetti ve demiş ki ee, Ona dokunmak ve sataşmak, buraya dokunmak ve sataşmak başka olaylara cereyan, önünü alamayacağımız ve tahmin edemeyeceğimiz olaylara neden olabilir demiş Şeyhülislam.
Hı hı.
Miss Pardo bunu naklediyor. Bu çok e, ilginç. Hatta diyor ki de, dervişler son ana kadar direndiler. İnşaat başladı. Neredeyse e, yapı, yeni yapılan e, inşaat alanı onların üzerine kadar eğilmişken artık çıkmaya mecbur oldular diyor. Yani o noktaya kadar değinmişler. Bu çok e, önemli bir şey, bilgi.
Ama sanıyorum Sultan Abdülaziz e, bu lanete bir noktada inanmış olacak ki şöyle bir anlatım var. E, şatafatlı saltanat kayığından sahildeki koltuk kapısının önündeki rıhtıma adımını attığı anda sultan tek tökezledi. Hemen tutup düşmesine mani oldular, sinirlendi. Bu iş hayra alamet değil dedi. Geldiği saltanat kayığına yeniden bindi, saraya diye buyurdu ve Dolmabahçe'ye döndü. Yani Çırağan Sarayı'na ilk gelişinde uğradığı bu tökezlemeyi uğursuzluk olarak saydı diyorlar.
<laughs> Yok, hayır. Hayır, hayır, hiç öyle değil. Sultan Aziz aksine Çırağan Sarayı'na da gidiyor. Ee, burayı hatta daha sonra İmparatoriçe Öjeni'ye bile takdim ediyor. Ee, ve en önemlisi şu ki e, Sultan Aziz'in Çırağan Sarayı Mabeyn binasından bahsediyorum. Yani bugünkü e, Çırağan Sarayı
Ama bu benim söylediğim ilk ziyarete gittiğinde bu. Sonrasında ziyaret etmedi diye bir şey yok.
o daha sonraki bir süreçte herhalde e, belki bu dervişlerle ilgili olarak yayılan bir şey.
Hmm.
Hikaye burası uğursuz addediliyor. Belki halkın rivayeti. E, fakat bu saray soğuk, kalorifer tesisatı yok. Mermerden inşa edilen, içi dışı mermer kocaman bir saray. Daha hayatımızda yani Dolmabahçe Sarayı var ama burası Dolmabahçe Sarayı gibi e, bütün kompleksiyle yekpare bir saray değil. Parça parça inşa ediliyor. Mesela şu anda görmüş olduğunuz bu bina sadece mabeyn dairesi. Yani Valide Sultan ve padişahın kullanımı için inşa edilmiş. Yan taraftaki Beşiktaş Anadolu Lisesi bu saray kompleksinin harem binası. Lise olan Ziya Kalkavan Saray'ın Paşalar Dairesi, onu takip eden Feriye Sarayları. Yani hepsi birbirinden ayrı ayrı ve her yerden ısıtması çok zor bir saray.
Peki.